Evet sevgili dostlar, herkese hayırlı cumalar diliyoruz. Bugün sevgili dostlarımızla birlikte sekiz Kasım Cuma günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. beş tane maç çıkarttım. Bu beş maçın içinden ben kendi kombinimi de söyleyeceğim. İsteyenler o şekilde al- alabilirler. Garanti yüzde yüz banko kesinlikle yok abi. Onun da altını çizelim. Ee, soru ve görüşleriniz varsa, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onu da yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Aynı zamanda e, destek mesajlarınız varsa onları da bekliyoruz. beş tane maç çıkarttım. Cuma günüdür. Biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Cuma gününde yani biraz daha garantiye gitmeyi ya da ne bileyim miktarı azalt abi. Oranı yükselt, miktarı azalt. Hani geliyorsa yüksek gelsin, e, gidiyorsa yüksek gitmesin. O şekilde söyleyeyim. Ona göre ayarlarsın. Cumartesi pazar videosunu yarın cuma günden çekeceğim. E, aklımda artık farklı bir kurgu var. Ona göre değerlendireceğim sevgili dostlar. Çünkü e, yani yanlış anlaşılmasın. Şöyle bir durum var. Bana hep sürekli bir tane video geliyor. E, bir, birkaç tane e, YouTube kanalı var. E, aynı maçları alıp alıp koyuyorlar oraya. Özellikle de iki üç kişinin iki üç kişinin e, videosundan, ben de dahil bunların içine, maçları alıyorlar. Örnek veriyorum. Ben beş tane maç verdim. Benimkinin iki tanesini, Azat abinin bir tanesini falan filan gibi alıyorlar. Yapıştırıyorlar. Ekranda verip gidiyorlar. Böyle bir saçmalık yok abi. O yüzden ben bunları genelde cuma günü, e, hafta sonu videolarımı cuma günü çekmeye çalışacağım. Onun da altını çizeyim. dört beş yıldır buradayız. E, olmaması gereken şeyler yapılmaya devam ediyor. Neyse abi çok uzatmayayım. Öyle bir şey anlatacağım ki şimdi size. Baba bu ne demek ya? Bunu da, bu şu normal bir şey. Bunu da geçeyim. Arkadaşlar resmen darphane para basıyoruz. Bakın garanti yüzde yüz yok benim gruplarımda. Bunun altını her zaman çiziyorum. Garanti yüzde yüz kesin kazanacaksın gibi şeyler yok. Misli grubunda üç günde neredeyse otuz otuz beş bin liraya yakın para kazandık. Misli grubunda. Ne? üç günde. Ee, siz sevgili dostlarıma söylüyorum. Ee, garanti yüzde yüz kesinlikle yoktur. Onun altını çizelim. Ya abi şu sayfalar yetmiyor. Önceden tek tek paylaşıyordum mesela. Çünkü benim için ne dedim ben geçtiğimiz hafta? Lig daha yeni başlıyor. Ligler daha yeni başlıyor gibisinden. E, çünkü bütün hepsi basketbol, N B A şunu bunu başladığı için. E, yani son nokta baba ya. Bunun üstüne ı-ı, yani yok. Harbiden bağımlılık yapar yani. Mesela al. Sadece çarşamba günü. Bütün, bütün dünya patladı değil mi çarşamba günü? Salı günü ben on numara bir video çektim, bıraktım buraya. Çarşamba gününe dokunmadım. Video bile çekmedim. Çarşamba gününde Şampiyonlar Ligi maçlarına neredeyse dokunmadım bile. O yirmi üçteki maçlarına. Bak neredeyse dokunmadım bile. Oradan da ama yine elimizden geleni yapıp alıp çıktık. Para bastık ya resmen. Bütün piyasa kaybederken biz para bastık abi. Onu söyleyeyim. Darphane gibi. O bitiyor mu peki? Yok. Bit-, biter mi? Uy, olur mu öyle şey? İki maçta yedi yüz T L paramız vardı düşün. yedi yüz T L'yi bastık.
İki maçta rolling yaptık. iki bin beş yüz altmış iki T L'ye aldık. Neredeyse grup parası çıkmış oldu. Tertemiz alıp çıktık. Bu şekilde denemelerimiz de oluyor, yapıyoruz. Ee, adeta para basıyoruz. Onun da altını çizelim. Ama garanti yüzde yüz yok. Bunun altını çizeyim. Tam tersi de olabilirdi abi. Katılmak isteyenler varsa WhatsApp grubumuza hemen şu alta vermiş olduğum WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi. Benim şahsi WhatsApp numaramdır. yedi yirmi dört bana yazabilirsiniz buradan sevgili dostlar. Bilgileri de oradan alabilirsiniz. Hatta şöyle yapalım. Bir tane indirim kodu vereyim buradan. yüzde yirmi indirim olsun buradan gelenlere. Premium gruba katılacaklar için. Ya da ikisine de birden diyelim hadi. yüzde yirmi indirim olsun. Ee, sekiz Kasım video. Tamam mı? Bak bu indirim kodu. sekiz Kasım videosundan geldim dersen baba, yani Cuma videosundan geldim dersen sana yüzde yirmi indirim. Bakalım dinlemiş mi buraya kadar? Cuma videosundan geldim dersen yüzde yirmi indirim olmuş olacak. Ee, normal grup içerik ücretlerinden. Onun da altını çizelim. Çok da güzel gidiyoruz. Garanti yüzde yüz yok ama şükürler olsun elimizden gelenin hepsini en fazlasıyla yapıyoruz. üç günde neredeyse otuz otuz beş bin liraya yakın para koyduk. Onun da altını çizelim. Daha ayın başındayız. Skor sorumuza gelelim. Kasımpaşa Kayseri Spor karşılaşması sevgili dostlar. Bu maçla ilgili görüşleriniz, skor tercihleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu maçla ilgili değil başka maçlarla ilgili varsa onları da yorumlar kısmına bekliyorum. Hemen geçelim Braunschweig Hamburg karşılaşmasına. Normal şartlarda benim burada galibiyetini beklediğim taraf Hamburg. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim siz sevgili dostlarıma. Ee, yani Hamburg cephesini biliyorsunuz. Çok enteresan bir takım ki çok kötü gidiyor. Hani çok kötü gidiyor. Bu kadroyla olmaması lazım. Mesela yani şöyle kötü gidiyor dediğim, e, dördü, o lig zaten kötü gidiyor. Ligde yani her takım birbirini yenebiliyor. Her takım birbirine çelme takabiliyor. Öyle mesela Köln gidiyor, sonuncuya yeniliyor falan filan, enteresan şeyler yapıyor. Burada şunu söyleyeceğim. Daha hiçbir şey kaybedilmemişken, çünkü yukarıdaki takımlar da kaybediyor. Hannover'ler, Paderborn'lar hepsi kaybediyor. Burada galibiyet çıkarması lazım abi. Yani Braunschweig'i yenemiyorsan e, geçmiş olsun derler. Ama şöyle bir oran yakaladım ben sizlere. Bizi daha fazla zorlamasın diye. Belki ilk yarıyı kazanırsa ilk yarıdan gelir. Deplasman herhangi bir yarıyı kazanır bir elli abi. Yani Hamburg burada maçın herhangi bir yarısını kazanacağını düşünüyorum ben sevgili dostlar. Braunschweig karşısında. Şu Braunschweig'ı da yem, yem bir zahmet değil mi? Adamların bir tane gal-, şey, iki tane galibiyeti var. Biri Hannover, biri Fürth'e karşı. İkisi de aynı skorla kendi evinde. Ama oynadığı oyunu görüyoruz. Mesela burada deplasman bir buçuk gol üstleri falan filan da değerlendirilebilir. Ama deplasman bir buçuk gol üstü gelecekse benim mantıken deplasman yarı kazanırım. Ondan daha önce gelir. E, deplasman yarı kazanır. bir elli orandan siz sevgili dostlarıma iletiyorum. Onun da altını çizelim. Nürnberg Kaiserslautern karşılaşması sevgili dostlar. E, ev sahibi ekibin oynadığı oyunu biliyoruz. Mesela kendi evinde e, en son oynadığı maçta sekiz üç bitmişti biliyorsunuz. Efsane para kazandırmıştı bize. E, Hamburg'da da deplasmanda bir bir berabere kaldı bu takım. Ben e, burada aslında Kaiser cephesindeyim. Yani Kaiser'in oyun yapısından dolayı iki buçuk gol üstüne gittim. Tercihim iki buçuk gol üstü olmuş olacak. Çünkü e, savunmada çok büyük boşluklar verebilen, aynı zamanda da duran toplarda çok etkisiz bir takım. Yani karşısındaki rakibi duran toplarda çok büyük avantaj sağlayabiliyor. Ben burada gol ve golleri çıkacağını düşünüyorum. iki buçuk gol üstü diyorum sevgili dostlar. Onun da altına çizelim.
Vejle maçı iki tane kötü takımın karşılaşması. Hatta deplasman ekibi biraz daha iyi oynuyor olmuş olsa da e, hani Vejle'ye nazaran baktığımızda ben burada Vejle'den bir galibiyet bekliyorum ama taraflarına kesinlikle gitmeyeceğim. Ortaya gideceğim. iki buçuk gol üstünü burada da önereceğim. Gelelim Marsilya Auxerre karşılaşmasına sevgili dostlar. Burada Auxerre'ün e, ben Marsilya karşısında bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. iki iki skorum var burada. Mesela bir bakalım abi. iki iki skora ne vermiş? Hiç bakmamıştım ona. Şöyle çak. Hemen Marsilya iki iki skorunu söylüyorum size baba. Bu kadar uğraşma değecek mi bilmiyorum. on beş oran. iki iki on dört seksen beş oran sevgili dostlar. Marsilya Auxerre karşılaşması. Ama tercihim ne olacak benim? Deplasman iki fark yemez. Artı iki handikap veriyoruz. Yani maça başladığımızda iki sıfır öne başlıyoruz. Örnek veriyorum. iki birlik Marsilya galibiyeti, bir sıfırlık Marsilya galibiyeti, üç ikilik Marsilya galibiyeti gibi sonuçlarda bizim tercihimiz gelmiş oluyor. Ya da herhangi bir beraberlikte ya da herhangi bir deplasman galibiyetinde bizim tercihimiz gelmiş oluyor. Önemli olan burada Marsilya iki farklı kazanmayacak. İki farklı kazanmayacak Auxerre karşısında. Artı iki handikaptan deplasman diyoruz. Bunun oranı bir kırk dokuz. Torreense Mechelen karşılaşması. Mesela burada handikap sıfır. Yani ev sahibini handikap sıfır verirsin. Şöyle yaparsın. Ee, bir farkla kazanacak Torreense handikap sıfır dediğimiz zaman. Bu onun oranı üç altmışlarda falandı. İsteyenler onu alsınlar. Ee, mesela sistem kuponu falan yapıyorsan isteyenler onu alsınlar üç altmıştan handikap sıfırını. Benim tercihim ev sahibi yarı kazanır. Zaten evin kazanacağını düşünüyorum ya bir farkla. Burada biraz daha sadeleştiriyorum. Hatta bayağı bir sadeleştiriyorum. Ev sahibi yarı kazanır alıyorum. Bunun da oranı bir altmış altı abi. Bak bunun oranı bir altmış altı. Sadece ev sahibinin herhangi bir yarıyı kazanmasının oranı bir altmış altı. Penaltı olur, kırmızı olur, şu olur, bu olur, gerek yok. Ev sahibi yarı kazanır, alalım çıkalım. İdeal tercihimiz olarak. Aynı zamanda da e, tercih olarak da yani yüksek oran denemesi isteyenler için üç altmışlarda oranı vardır. Handikap sıfır diyorum sevgili dostlar. E, Torreense Mechelen karşılaşmasına. Şimdi benim kuponuma gelelim abi. Hemen benim kuponumu söylüyorum sizlere. Vejle maçı iki buçuk gol üstü, Auxerre karşılaşması da deplasman artı iki handikap. İkisini birleştirdiğiniz zaman ikinin üstünde bayağı bir oran yapar. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bunları bu şekilde değerlendirebilirler. Sizler de kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Garanti yüzde yüz banko yok. Bunun altını çizelim. Bugün cuma biraz daha dikkat etmemiz lazım. Ve devamında şunu da söyleyeyim sevgili dostlar. Dediğim gibi hafta sonu videosu, yani cumartesi, pazar videoları gelecek. Sonra yine hafta içi e, tercihlerimiz devam edecek. Euro Ligimiz var, N B A'imiz var. Onlarla ilgili bir katıl butonu açtım. Onun tanıtımını yapacağım. Yani Euro Lig'le, N B A ile ilgili. Yani basketbolda katıl butonu açtım sevgili dostlar. Basketbol kuponlarımı, tercihlerimi hepsini orada paylaşacağım. Bir grubumuz olmuş olacak. Onunla ilgili de gerekli açıklamaları yapacağım. Katıl butonu da aktif şu anda ama e, ben daha tanıtımını yapmadım. Onun tanıtımını yapacağım.
Başka aklıma takılan bir şey var mı? Yok. Sanki unuttuğum bir şey de yok gibi. WhatsApp'a katılmak isterseniz dediğim gibi sıfır beş otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan bana yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Şunun da altını çizelim. İddiadan hiçbir zaman kaybetmiyorum diyen yalan söyler arkadaşlar. Aynı zamanda banko diyen yalan söyler. Garanti diyen yalan söyler. Ev aldım, araba aldım. Yani ev aldırdım, araba aldırdım. E, kredi taksitlerini ödedim. Şunu yaptım, bunu yaptım diyenler de yalan söyler. Onun da altını çizelim. Mesela ben bu ayın birinde e, yanlış hatırlamıyorsam e, Misli grubunda yüzde yirmi eksideydim. Bak oradan yüzde yetmiş artılara geçtim. Hani eksideydim ama bunu söylüyordum yani her yerde söylüyordum. Grubumda da her gün e, gün sonu yazdığım gibi yazıyordum. Mesela ben kaybettiğim zaman yazarım oraya. Bugün bu kadar kaybettik diye. E, yalan söylemeyin, insanları kandırmayın diyorum. E, sıfır beş otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi şahsi WhatsApp numaramdır. yedi yirmi dörtte bana buradan yazabilirsiniz katılmak için sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hafta sonu bülteninde görüşmek üzere.